Terlikli atla.
Evet, şimdi Ökkeş ve Momi'nin dalışını izlemekteyiz.
Yakınlaştırdın mı? Lan iki metre yok, iki metre yok.
Korkak olmayın be. Küçük çocuklar atlıyor oradan.
Ya ben atlarsam şimdi size ayıp olur. Mami.
Niyandok.
Evet. Yandı.
Hadi gençler.
Ha balık lan, tutsana balıkları.
Hani yavru oğlum onlar.
Ha lan. Abi kamera al bunları. İki dakika atlama lan, dur. Mami dur dur atlama. Tamam şimdi çek. Ah atla. Ulan alt tarafı bir metrelik yer ya, atla ya.
Hadi.
Mami. Tüm İzmir sesini duyacak. Tüm İzmir sesini duyacak hadi. Atla ya.
Ya hadi be.
Ben bile atlarım oradan ya.
Ökkeş ilk sen atla da cesaret alsın. Hadi Momi. Ya hadi ya.
Hmm.
Elinle tut, elinle.
Şuraya gidiyor bak. Şurada şurada.
Atlayacağın zaman haber ver.
Görünüyor mu balık orada? Türkiye, seni hadi.
Ya iki dakika geçti hadi ya.
Gözlerini kapat. Gözlerini kapat, kendini boşluğa bırak.
<laughs> Ya oğlum hadi ya.
Nasıl yap ya? Hadi Mami ya.
<laughs> Siz atlayana kadar benim sesim geri gelir lan. Of. Momi. Hadi oğlum. Ne oldu?
Atla hadi ya.
Mami. Bu korkuşunu YouTube'a yükleyeceğim, haberin olsun. Tuh, yazık lan sana.
Vallahi yazıklar olsun Mami.
Sen gibi dalgıç adam.
Ulan Mami biz Kürdüz korkmayız, atla.
Hadi ya. Ya Mami cıvıtma be.
Atla lan.
Ökkeş. Ökkeş it it.
Öpke sen atla lan önce.
Mami. Ulan öyle vites mi atılır be?
Adamlar araba sürmeyi bilmiyor. Türktür bilmiyor.
Aynen bilmiyor.
Vay anasını.
Ya ilk sen atla, bırak şunu ya.
Ben bile atlarım lan vallahi.
Ökkeş atla hadi atla. Ökkeş inme inme. Ha? Mami sen de atla.
Ökkeş gururumuzsun Ökkeş. Gururumuzsun atla. Mami gibi korkak olma.
La hadi be.
Ulan bir de bir de bir de Kürdüz diyor, diyorsun.
İzleyenler küfür edecek bak.
Benim cebimde telefon var lan.
Ökkeş güneş batacak, hadi hadi. Al işte ya.
Korkak olma atla ya. Küçük çocuklar bile atıyorsa atlayamıyorsun.
Ulan bunu YouTube'a yüklemezsem.
Aşağıya gel onu atlarım. Vallahi atlarım. Aşağıda beni bekle atlarım.
Sen var ya zaten bittin bittin.
Mami, hepsini videoya aldık. İşin zor.
YouTube'a atacağım. Hadi be Ökkeş be.
<laughs> Hadi lan. Ben de. Çekmiyor lan. Buradan on iki metreden fazla mı var? on iki metreden fazla mı var burada?
Oğlum orada balık olmaz ki. Allah Allah. Şey, yem taktınız mı?
Sen mami diyeceksin önce sen atla.
Utanın lan.
Terliklere mukayyet olun lan.
Çocuklardan utan utan.
Utan lan çocuklardan.
Atla lan atla, çocuklardan utan.
Ökkeş yedi dakika oldu, yedi.
O daha on on beş öyle gider.
Ya biri şunu itsin ya. Atla. Ama bak, yüzüstü atlama.
Hadi Ökeş.
İki bacağını aynı anda at.
Hala artık baydın Ökeş hadi ya.
Hadi be. Helal sana.
Allah'a şükür. Allah'a şükür lan.
Helal sana kanka.
Sen sus. Nihayet ya, nihayet ya.
Evet. Balık adam geliyor.
Ökkeş nereye kadar derin?
Orası derin.
Orası derin mi? Biz dalarız şimdi oraya paletlerle.
Paletlerle gider gelirsiniz ya.
Ökeş su tuzlu mu?
He?
Su tuzlu mu?
Hızlı.